Salla.
Bas Arap bas onu Arap.
Salla görsün bir kere lan.
Arap değil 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 değil.
Salla bir kere görsün hadi benim oğluma. Bravo lan sana, bravo bravo bravo.
Aferin, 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 aferin.
Bak bak köpeği görüyor musun? Dövüştüğünün önünde köpek nasıl dövüşüyor? Aferin bas devam et.
Aferin lan sana. Bas lan onu.
Aferin.
Bırak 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 bas.
Hadi benim oğluma.
Aferin, aferin.
Bas bitiyor Arap bitiyor.
Aferin benim
Aferin.
Bitiyor.
ateşime.
Aferin Arap bas.
Aferin ateşime.
Nefesi bitiyor. Al bakayım ayağını. Al bir ayağını.
Salla görsün.
Al bir ayağını.
Salla görsün.
Lan bir ayak görmesin sana.
Salla görsün, salla salla.
Al şu ayağını bir görsünler.
Saklıyor Sezar, Sezar saklıyor.
Salla görsün.
Bas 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 bas.
Hadi benim oğlum ne yapıyor? Göster kendini.
Arap olamıyor, Arap olamıyor.
Salla bir kere. Aferin lan sana, aferin lan.
Bu köpek çok iyi silkeliyor dayı.
Bravo lan sana, bravo lan.
Oğlum genç olduğu için silkeliyor işte.
Ben buradayım oğlum.
İlk maçı anladın mı?
Hadi benim oğluma, aferin sana.
Bas.
Salmıyorsun, salmıyorsun.
Aferin, aferin, aferin.
Bravo lan sana.
Aferin Arap.
Aferin.
Salla bir kere.
Bas
Sesli aferin.
Salla, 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 salla.
Şş, bırakın dinlensinler, dinlensinler.
Bravo.
Ne yapıyorsun?
Aferin, aferin, aferin.
Aferin oğlum köpek lazım. Aferin Arap.
Aferin, aferin.
Aferin, aferin.
Bırak dinlensinler, dinlensinler. Hayvanlar dinlensin, bir maç izleyelim.
Sen bir bırak, sen böyle şimdi sinirlenme. Sakin sakin.
Bırak dinlensinler, maç izleyelim, anladın mı?
Devam, devam, devam.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Maçı, maçı, maçı.
Aslansın lan sen, aslansın lan.
Maçı, maçı. Dilim ili, dilim ili çıktı.
Aferin, aferin.
Dilim ili çıktı.
Aferin sana, salla.
Dilim ili çıkıyor, nefesi bitiyor.
Salla bir kere görsün.
Bitiyor, bitiyor. Tut lan bir ayağını lan. Bir ayak tut, ayak tutma görsünler.
Salla görsün bir kere.
Lan özledik, ayak tutmayı özledik.
Aferin lan sana.
Bas.
Köpek iyi dinleniyor, iyi.
Sen adamsın lan, adam adam.
Aferin.
Aferin benim oğluma lan.
Sen bir tut, ayak tutmayı özledik. Ayak tutmayı.
Buradayım ben oğlum, hadi.
Bas. Bas bakayım buna göğsünü bırakma.
Hadi benim oğlum, buradayım, burada burada.
Af, yapış. Aferin lan.
Aferin sana ateş, aferin.
Bırak dinleniyor, bırak dinleniyor, dinleniyor.
Tut bir kere salla. Aferin lan.
Silkeleyecek. Bak hani dediğim gibi silkeleyeceksin.
Bravo sana, bravo, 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 bravo.
Aferin.
Aslansın sen. Salma, salma ateş onu. Salma benim oğlumu lan.
Köpeğin güzel köpeği bak kapışıyor işte.
Salla lan onu, salla görsün bir kere.
Aferin, aferin, aferin.
Bunun özrü
Herkesin huzurunda özür diliyorum. Böyle bir hata yaptım. Yani böyle bir yanlış yaptım. Ateş dokuz aylıkken oldu. Ama dokuz aylıkken olduğuna rağmen yani bunu yeni gibi gösteriyorlar. Yeni değil. Bir hata yaptım. Bir hatamın farkındayım. O yüzden sizlerin huzurunda özür diliyorum. Ne diyeceğim bilmiyorum da hiç yani kelimeler ağzıma düğümleniyor. O olay olduktan sonra kendim düşündüm. Dedim ben ne yapıyorum diye. Kendi kendime düşündüm yani. O zamanlar insanların baskısı, ne bileyim her şey üstüme geliyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. O olay yaşandıktan sonra kendime ve yani aileme, çevremdekilere bir söz verdim. Çok kişiden uyarı almıştım. Yani artık dedim ben, ben böyle bir insan değilim dedim. O yüzden Ateş'i altı ay boyunca başına durarak eğitmeye çalıştım. O yaptığım hatayı düzeltmeye çalıştım. Yani ben doğru bir şey yaptıysam da karşınızdaydım. Yanlış bir şey yaptığımda da karşınızdayım. Bu hatadan kaçmıyorum.
arkadaşlar.